Hepinize selam kraliçelerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte artık otelden ayrıldım kraliçem ve sizlerle birlikte bir tane düğüne geldik. Kimin düğünü hiçbir aklımda hiçbir fikrim yok. <clears throat> Nasıl böyle bir düğüne gelebiliyorsun dediyseniz bana bir tane davet geldi. O yüzden hemen geldim ben de. Galiba bizim yani galiba değil, bizim ailem benim düğününe geldim. Kraliçem bu arada Türk onlar. Şöyle bakın, şunları da yakalım. Yakmamışlar, biz yakalım. Değil mi? Evet geçim gerçekten aşırı güzel olmuş burası. Şimdi ben yavaş yavaş gidelim bulup bir onları da iki tane yüzük aldım. <laughs> Pardon, şunun bir tanesini atalım ya. Tamam. Şimdi şöyle bir tane yüzük aldım. Tövbe estağfurullah arkadaşım, bunun yüzükler ne olmuş? Çoğalıyor yüzükler. Heh. Tamam, bir tane kıza yüzük aldım. Hadi gelin şimdi gidelim içeri. Oha, çok rahat. Hadi geçelim. Maşallah bayağı kalabalık. Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Şöyle geçeyim ben. Ah, bakın şurası boş, geçelim, buraya hemen oturalım. Şöyle oturayım. Kamerayı da koyayım. Bunu da koyayım. Şimdi gelinle damadı bekleyelim. Of ya, benim canım sıkıldı. Ben gidip bir bakacağım. Aa, gelin damat geliyor. Gelin damat geliyor. Herkes alkışlasın. Hadi gidelim yavaş yavaş. Alkışlayın, alkışlayın. Ay, teşekkür ederiz. Gel şöyle geçelim. Evet, oturalım şöyle. Alkış. Aa! Ay, çok mutlu oldum ya. Ben de. Ay, çok tatlılar. Çok gerçekten yakışmışlar. Aa, inanmıyorum. Arkadaşım gelmiş. Ay, arkadaşım derken yani annesi şey gelmiş. Melisa gelmiş. Melisa kim ya? Ya sen tanımazsın. Melisa. Neyse, ben sonra onunla şey konuşurum. Ay, çok güzel olmuşsun. Teşekkürler. Merhabalar, merhabalar. Şöyle geçeyim ben. Evet. Şahitleri alalım. Bir saniye. Melisa, efendim. Benim şahidim olur musun? Ben mi? Evet, sen lütfen. Bir bilmem ki ya. Hadi. Ay, tamam. Tamam olurum. Tamam. Kimin? Gelin. Tamam. Şuraya geçeyim ben de. Şahitler gelsin. Ay, dur ben geç kalmam. <laughs> Şöyle. Tamam. Şimdi şöyle birazcık kenara çekilin. Biz de şöyle geçelim. Evet. Evet. Hastalıkta pardon. Hastalıkta sağlıkla eşin ay eşim kafam karıştı. Evet, isminizi alalım sizin. Benim mi? Evet.
Benim ismim Selin. Selin Korkmaz. Tamamdır. Şöyle isminizi şuraya yazın hemen. Ay, tamam. Selin Korkmaz. Yazdım. Tamam, damada verin. Sizin isminiz ne damat bey? Benimki de Mehmet. Evet. Mehmet Yılmaz. Tamam. Şimdi siz de isminizi yazın. Tamamdır. Evet, şahitler gelebilir. Şöyle geçeyim. Evet, şahitler siz kabul ediyor musunuz? Evet. Evet, kabul ediyoruz evlenmelerine. Tamam. E, isminiz ne? Benim şöyle herkes ismini yazsın. Şu benim ismim. Benim ismim Melisa. Siz de yazın. Ben de yazayım. Tamam, buyurun. Evet, yerlerinize geçebilirsiniz. Ay. Ay. Evet, o zaman bana verilen yetkiye dayanaraktan sizi karı koca ilan ediyorum. Bravo! Bu da evlendiğinize dair şeyiniz işte. Teşekkür ederiz. Evet, ben artık gidebilirim. Görüşmek üzere. Ay, o zaman şöyle yüzükleri de şey yapalım. Evet, bir alkış daha alıyoruz. <laughs> Evet, şimdi oturabiliriz. Ay. Evet kraliçem çok tatlı. İyi ki de gelmişim. Gerçekten buraya bayıldım. Çok güzel yapmışlar. Teşekkürler. Evet, artık şeylerinizi alabiliriz. Ay, kim versin? Ben vereceğim. Ay, hem de tebrik edeceğim. Ah, ben şöyle sıraya gireyim. Ben de gireyim sıraya hemen. Ay, ben vereyim ben. Ben şöyle alayım. Yok yok, ben veririm. Sen ver bana. Ah, tamam. Sen ver. Evet, şöyle kenarda bekleyelim. Şurada bekleyeyim. Mutluluklar. Teşekkürler. Teşekkürler. Şöyle koyayım. Buyurun. Sağ ol. Şöyle oturayım. Sıra kimde? Ben de ya ben böyle çok özledim çünkü şey tatile gitmiştim. Kusura bakmayın. Önemli değil, ver. <laughs> İçinde değerli şeyler var çünkü. Bu da bizim hediyemiz. Şöyle hepsini verdik. Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz. Bu arada neden bu kadar az verdiniz dersen bakın. Şu damadın elindeki olan sadece şu buranın, diğer benden sonra veren kadın da sadece şuranın. Bu damadın elindeki de burada buranın. Benimki de normal benimki işte. Evet, şimdi ben şunları içeri bırakacağız. Sonra pastamız gelecek. Evet, pastamız da geldi. Şöyle. Evet. Bıçağımız nerede ya? Gel keselim. Cırt. Kestik. Evet, geçen pastayı da verdiler. Yiyelim. Gerçekten çok güzel olmuş. Gerçekten güzel bir pasta. Şöyle bırakayım. İnsanlar yedi. Ben sizi videoyu açmakla uğraştım 10 saat. Neyse. Evet. Evet. Şimdi ne yapalım? <laughs> Evet. Gelini damadı dansı alıyoruz. Hadi gel gidelim. Geçelim. <laughs> Geçen gerçekten süper dans ediyorlar. Şarkı da zaten aşırı uyumlu olduğu için çok güzel olmuş yani. Başka çiftler varsa onları da davet ediyoruz. Ay, gidelim mi? Yok, gitmeyelim ya. Ben hiç kalkamam zaten, küçücük yer. Haklısın. Kimse gelmiyor herhalde. Boş ver. Ay, niye böyle oldu ya? Ne bileyim ben. Şimdi ev kiraları da var. Evet. Neyse. Oturuyoruz biz artık. Ay, ben geliyorum. Neyse, bir gelsene. Tamam geleyim. Gel. Şöyle bir geçebilirsek. Ha. Melisa, bir şey diyeceğim sana. Ne oldu? Ya şey, gelmeyi çok sevindim. Annem ne yapıyor? İyi annem de şimdi insanların içinde konuşamadım. Şimdi onlar da gelirler zaten, birazdan toplanırlar. Bu arada yüzük çok güzelmiş. Bir saniye bekle burada. Bak, bu da benim şeyim. Açabilir miyim? Tabii, al senin sonuçta. <gasps> İnanmıyorum. Sen bana bunu mu aldın? Ya ay, al bu yüzüğü. <laughs> Çok güzelmiş gerçekten. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Bu da senin zaten de. Neyse. Hadi geçelim. Tamam. Evet, geçelim. Düğün bitti. Ben artık şimdi gitmek gidiyorum. Görüşmek üzere. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Size çok seviyorum. Bay bay.